Teşekkürler.
İşte size biraz zaman tanıyayım. Siz bu arada kendinizi
Evet Sevin Hanım, buradayız.
Hacı Bayram Camii, Augustus Tapınağı ve çevresi, Gordion, Aslanhane Camii, Beypazarı Tarihi Kenti ve listeye eklenmek üzere çalışması yürütülen Cumhuriyet Dönemi Ankara'sı Atatürk Bulvarı filmleri çekildi. Bu filmleri de festival boyunca izleyebileceksiniz. Yani özetle böyle dolu bir program bekliyor hepinizi. Şimdiden iyi seyirler dileyelim herkese ve Dünya Kitle İletişim Araştırma Vakfı'nın iki bin yirmi iki özel ödüllerinin sunumuna geçelim. İlkin Kitle İletişim Ödülünü sunacağız. Bu ödülün sahibi aslında sunumları her sene yaparken insanlarla ilgili söylenecek bir takım cümleler, onları nasıl tanıtacağımı düşünürüm ama şimdi sırada ödülü vereceğimiz kişiyle ilgili olarak ne desem eksik kalacak. Sinemanın her şeyi çünkü. Sinemanın her alanı, sinema yazarlığı, sinemanın üzerinde çalışmalar, eleştiriler, değerlendirmeler, aynı zamanda gazetecilik, sadece sinema üzerine değil, spor üzerine gazetecilik, hatta arada bir filmi var. Bir sinema filmi var. Kaç Para Kaç filminde de oynuyor. Ama yazılarıyla, sinema eleştiri yazılarıyla gerçekten çok değerli bir yere sahip. Sadece sinema deyince bile onun adını duymaktan, onun adını söylemekten mutluluk duyuyoruz. Ee, Kitle İletişim Ödülümüz bu yıl Sayın Sevim Okey. Hoş geldiniz. Ne büyük onur sizi burada karşılamak. Çok teşekkür ederim. Buyurun.
Ben konuşmalarını her zaman hayranlıkla dinlediğim, yazılarını her zaman hayranlıkla okuduğum insanların önünde hem de müzikçi olarak konuşmak büyük cesaret istiyor.
Estağfurullah hocam, olur mu?
Ama e, gerçekten çok çok e, teşekkür ediyorum. Ancak sizleri bulmuşken ve burada bu ödülü büyük bir şükranla kabul ederken anmam gereken iki kişi olduğunu düşündüm. Birisi çok bireysel, özel, birisi hepimizi ilgilendiren bir konu, toplumsal bir konu diye düşünüyorum.
Farah Zeynep Abdullah bu ödülün ilk sahibi. Farah Zeynep Abdullah bu ödülün ilk sahibi oluyor aynı zamanda. Buyurun.
Ben gerçekten çok heyecanlıyım. Çok böyle bir konuşma da hazırlamadım. Beni ilk İrfan Bey aradığında Yeni Soluk e, ödülü, özel ödül dediğinde gerçekten çok şaşırdım. Çünkü ben senelerdir <laughs> gerçekten kadınlar niye ağlıyor acaba? Çünkü <laughs> çok zorluk çekiyoruz. Ee, çok şeyin üstesinden gelmeye çalışıyoruz. Özellikle genç kadınlara gerçekten e, ciddi zorluklar yaratılıyor bence sektörde. Bence çoğu yerde, sadece bizim sektöre özel değil. Ee, o yüzden çok şaşırdım. Özellikle böyle özel ödülleri daha yaşlı büyük insanlar alıyor. Gençleri gördükleri için, e, bize destek oldukları için Ankara Film Festivali'ne çok çok teşekkür ediyorum. Ee, daha ne diyeyim bilmiyorum. Gerçekten çok heyecanlandım. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Farah Zeynep Abdullah. Çok teşekkür ederiz. Çok güzel, sağ olun. Tamam Bey, daha sizi bekliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz Farah Zeynep Abdullah'a, sağ olsun bugün bizimle birlikteydi. Ve geldik Aziz Nesin Emek Ödülü'ne. Bu ödül bizim için çok önemli, diğer ödüllerimizde olduğu gibi. Ee, çok yönlü, çok duyarlı, çok üretken, İsminin önüne çok fazla sıfat ekleyebilmek mümkün. Ama daha önemlisi mesela kendinden sonraki kuşaklar için de çok yol gösterici bir isim. Yaptığı işi yapmanın çok zor olduğu zamanlarda inatla mücadelesine devam etmiş bir isim. bin dokuz yüz yetmiş yılından beri filmlere yaptıkları müziklerle, kendi müzikleriyle, şarkılarıyla, kameranın arkasına geçerek çektiği filmlerle hem gönlümüzü çelen hem de aslına bakarsanız şöyle dostlar bir araya geldiğimizde her gecenin sonu mutlaka onun bir şarkısıyla biter. Hepimiz için, hepimizin hep birazdan milyonlarca insanın özgürlük diye bağırırken şarkısının melodisini mırıldandığımız, Karlı Kayın ormanından geçerken ıslıkla melodisini tutturduğumuz Nazım Hikmet'in ölümsüz dizelerine Sayın Zülfü Livaneli, buyurun Aziz Nesin Emek Ödülü. Çok teşekkür ederiz. Çok büyük onur sizi burada ağırlamak. Sağ olun. Buyurun, eksik olmayın, buyurun. Şöyle alalım sizi.
Buyurun.
Sevgili dostlar, çok mutluyum. Ben de yetiştiğim, büyüdüğüm şehirde <laughs> tabii Rengim Gökmen gibi babasının elinden tutup Ulus Sineması'na götürdüğü bir çocuk olarak ben de çok mutluyum. Çok önemli bir iş yapıyorsunuz. Bu emek verenlere, herkese çok teşekkür ediyorum. Ee, Alper Başkan'ın yaptığı sanat kültür eylemlerine, açtığı kültür merkezlerine, parklara, hepsine teşekkür ediyorum. Ankara kültürün başkenti gerçekten. Biz burada yetiştik. Bütün tiyatro oyunlarımızı, kitaplarımızı burada okuduk, oyunlarımızı burada gördük, filmleri burada gördük ve Ankara'dan yetişen insanlar Türkiye'nin kültür hayatında çok önemli yer tuttular. Ben değil, başka arkadaşlar. Fakat e, neden? Çünkü yüz yıl önce, düşünün, yüz yıl önce buradan bir lider, bir general cepheye gitti. Ülkenin varlık yokluk savaşında işgal edilmiş bir ülkenin büyük taarruzunun gecesinde çadırda roman okudu. Ve sabaha karşı taarruz beş otuzda başlayacak. Reşat Nuri Güntekin'in Çalı Kuşu'su, Çalı Kuşu romanını okuyan bir lider Atatürk ve ne diyor? Türkiye Cumhuriyeti'nin temeli kültürdür. Hakikaten çok doğru söylemiş. Çünkü bizim kültürümüz, kültürle olan bağımız, bizlerin yaşattığı, sizlerin yaşattığı bu kültür bizi ayakta tutan şeydir. Belki de ele geçirilemeyen son kalemizdir, tek kalemizdir. Onun için yaşasın kültür emekçileri, yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Mustafa Kemal.
Sağ olun, sağ olun. Sayın Cem Livaneli çok büyük onur sizi burada ağırlamak. Bu yılın Aziz Nesin Emek Ödülü'nün sahibi. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun efendim. Cermodern'de olacağız. Ödül törenimizle birlikte bu kategorilerini sunduğum bütün filmlerin ödül kazananları belli olacak ve işte o an biz o sanatçılarla birlikte olacağız. Ee, daha önce burada söylendiği gibi kadınlar, erkekler, sinemacılar hepsi burada olacaklar. Sinemayı bir kez daha alkışlayacağız. Bir kez daha iyi ki var diyeceğiz hepimiz. Ve hepsinin ötesinde sinemayla yaşadığımız bir haftanın sonunda büyük ödülü almış olacağız. Hepinize bir kez daha teşekkür ediyorum bu akşam burada olduğunuz için, sinemayı sevdiğiniz için, Büyülü Fener'e, o sinemanın ilk adında olduğu gibi Büyülü Fener'e inandığınız için, onun böyle buyurun. Büyük alkışlarınızla Sayın Sevin Okyay. Siz bize görüşürüz. Fikrinizi söylemek ister misiniz? Buyurun.
Ben şunu hemen bir parça indireyim size. Buyurun.
Çok teşekkür ederim. Ee, bu akşam buraya geldiğiniz için hepinize. Ee, Ankara benim için sinema konusunda hiç yabancı bir yer değil. Ee, Mahmut hocamızın e, öncüsü olduğu bu festivalin başından beri asistanları Semra Sabuncuoğlu ile Ahmet Boyacıoğlu idi.
Sayın Mahmut Taylan Öngörücü.
Sonra Gezici Festival, sonra Uçan Süpürge. Yani hep içindeydim. Kendimi hiç yabancı hissetmiyorum. Ee, İrfan da zaten e, yetmişli yılların ikinci yarısında politikada çalışıyorduk. Anlayın artık yani. Tekrar teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Çok teşekkürler. Sağ olun. İyi ki varsınız. Alalım İranlı kadınlara. Büyük alkışlarla özgürlük mücadelesi veren kadınlara. Evet. Neyse bu ödül büyük Allah'tan. Demin plakette daha kötüydü. Üç buçuk santim plaket yapayım. <laughs> Rica ederim.
Herkese iyi akşamlar. Festivale teşekkür ediyorum. Ee, unutursam diye küçük bir kağıdım var. Kusura bakmayın. Heyecanlıyım çünkü.
Ödülü tutayım mı ben? Ben tutayım.
Çok güzel olur. Çok sağ olun.
Tamam. Rica ederim.
Ee, cadı bir hakaret nişanesi. Söz dinlemeyen cadı, kahkaha atan cadı, dans eden cadı, gece sokağa çıkan cadı. Cadılar yüzyıllardır dünyanın her yerinde ötekileştiriliyor, yok sayılıyor, cezalandırılıyor, işkence görüyor, öldürülüyor. doksanların ilk yarısında ortaokul ve lise yıllarımda bir sinema sever olarak her film festivalinin ödül törenini izliyordum. Ve kadınlar sahneye çıktıklarında, ödül aldıklarında çoğunlukla ağlıyorlardı ve bu dikkatimi çekiyordu ve anlayamıyordum. Çünkü erkekler gayet sahneye hakim, şakalarını yapıyorlar, işte güldürüyorlar, müthiş rahatlar ama kadınlar ağlıyor. Ve iki bin ikide e, sektörde çalışmaya başladım ve ancak o zaman anlayabildim kadınların niye ağladıklarını. Çünkü çok zor oraya çıkmak ve kabul görmek. Ee, evet, yani sektör zor, sektör bir girdap. Ee, ama bu girdaba karşı kendilerine konulmuş kurallara meydan okuyanlara, ailemin kadınlarına, Nihan'a, on beş yıl önce çektiğim ilk kısa filmimden şu an kurgusunda olduğum üçüncü uzun metrajıma, benimle birlikte risk alan, benimle, e, savaşan, kamera önündeki ve arkasındaki tüm cadılara teşekkürler.
Ceylan Özgün Özçelik Vakıf Özel Ödülü. Buyurun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Buyurun.